Arkadaşlar bugün hoş geldiniz kanalıma. Tek başıma video içeriği.
Çayırından öteye giderim yari, yari giderim yari.
Öteye gidelim yari yari gidelim yari.
Hey!
Hey!
Sırtındaki sepeti diyor.
Peki sepeti ya.
Tamam, boku çıktı. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muazzam bir videoyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz bugün?
Bugün sıcak soğuk savaşı İkinci seri.
Ve yapıyoruz. Derde bak ya, biz video çekiyoruz, tırnak makası arıyor evde. Evet, bugün ne yapıyoruz Canikom?
Gidelim. Sıcak soğuk savaşları 2.
2. Evet, buraya bir sıcak yemek, bir soğuk yemekler falan filan gelecek.
Burada alevli efektler falan.
Alevli efektlere hiç gerek yok. Az sonra yanacaksın zaten Samet. Bu videoya sizlerden güzel bir like bekliyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bunu niye giydim ya?
20.000.
Samet kaç bin like gelir?
25.000.
Gelmez ya.
Baran
İmkanı yok.
50.
Gel.
55.
Oha, imkanı yok, gelmez. Şu ayağını bir çek buradan, ayağını nasıl sokmuşsun ya?
Gelir, ben onlara güveniyorum. Ama size şunu söylemek istiyorum. Siz bu videolara like atın diye değil, izleyin, gülün, eğlenin diye biz çek.
Biz gerçekten
Para kazanmak için. <laughs>
bu videoyu sizler gülün, eğlenin, biraz da hani şu anda okullar açık, depresyona girmeyin diye çekiyoruz.
Aynen. Sınav stresi falan.
O yüzden bu videoya bir like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Samet Canikom, hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz. Yavrum, bize soru sor. Sorumuz gelsin.
Magna Carta hangi ülkenin kralıyla yapılmış bir sözleşmedir?
Magna Carta.
Aynen. A.
Tarih sorusu.
İspanya, B. İngiltere.
Magna
Baba, İspanya diyorum ben.
Magna Carta. Biri İspanya, biri İngiltere.
İspanya mı? İngiltere.
Abi İngiltere doğru cevaptı.
Tamam gelsin, ne geliyorsa gelsin, soğuk veya da sıcak olarak. Su gelsin amına koyayım ilk başta ya.
Hayır hayır, haşlanmış yumurta.
Sikerim ya.
Haşlanmış yumurta.
Abi.
Gelsin.
Tamam, su gelsin abi.
Aynen.
Hayır hayır.
<laughs> Geçen bölümde bana
Kaynar su.
Tamam, sıcak suyla soğuk su var.
da öyle olmuştu.
Hangisini istiyorsun?
Sen soğuk su istiyor.
Soğuk su.
Ben de sıcak su içeyim bari, lıkır
Kaynıyor lıkır lıkır.
Abi.
Buhar yeri. <laughs> Ah siktir. Ocakta mı bekletiyordunuz lan siz onu? Abi sıçtın, iç.
Ben onu nasıl içeceğim ya?
Buharı çıkıyor. Şöyle göster.
Kameraya göstereyim de.
Evet.
Buharı çıkıyor.
Bak böyle içeceğim böyle.
Şerefsiz köpek. Oğlum çok sıcak lan bu. Nasıl içeceğim ben?
Baba kaynıyordu, yapacak bir şey yok.
<laughs> Şey var ya, göte giren şemsiye açılmaz.
Harbi biliyorum çok sıcak bu.
Al sana az yardım edeyim.
Adam kardeşim benim ya. Tükürdün mü içine?
Evet. <laughs>
Sizler için bir pırt daha çekiyorum. Az soğusun, devam edeceğiz.
İçiliyor oğlum ya. Lıkır lıkır içiliyor.
Bu biraz sorusu bana. <laughs>
Bu biraz soğusun kardeşim, bunu al şöyle koy köşeye.
Evet, diğer sorumuzu hazırlıyorum hemen.
Diğer sorumuz gelsin. Güzel bir soru bekliyorum.
Tarih soruları iyidir. Tarih sorusu sorabilirsin.
Hangisi?
Ne kadar tarihin iyi Allah için ya.
İyi demedim ki ben.
Az önce tarih sorusuydu.
Tarih soruları iyidir.
Ha.
Tarih sorusu sor dedim.
Tamam.
Soruyorum abi.
Tarihimi iyi demedim.
Sor babacım gelsin.
Hangisi periyodik tabloda bulunan bir element değildir?
Ben periyodik tablo ne onu bile bilmiyorum ya.
Ben biliyorum coğrafya dersi.
Oy, periyodik tabloyu coğrafya dedi.
<laughs> Periyodik da pardon.
Kimya lan kimya amına koyayım.
Pardon.
Periyodik tabloyu coğrafya dedi ya.
Kafam
Yok matematik amına.
Puh be. Puh, senin gibi kardeşim olduğunu utanıyorum.
amına koyayım yaladın.
Tamam söylüyorum abi.
Coğrafya dedi.
Ç.A.
A. Azot.
Ha.
B. Su.
Azot element değil ki oğlum, su bir element amına koyayım.
Haşiko tri.
Ateş, su, toprak, tahta mı, tükürük mü?
Ne alaka amına koyayım, periyodik tablo diyor çocuk.
Periyodik tablo diyor kanka, kimyada diyor ama.
Baba olsun, element yani sonuçta.
<laughs> H2O periyodik tabloda bir yazılmadığı için ayrı ayrı birleşmedir su.
Su, H2O.
Birleşme yani. Anladın?
Element olmuyor mu?
Element oluyor da.
Doğru cevap ne ya?
Su doğru cevap.
Ah.
Tamam.
Kimyam değilmiş bak.
Rezil olduk millete.
Hangisi
Ben okusaydım iyiydi ya.
sus. Hangisi bir doğal sayıdır?
Aha.
A 0, B eksi 1.
Matematiği neyse cevapla.
-1.
-1.
Sizin kafanızı sikeyim
Baba
0
ya.
sen niye bana odaklanıyorsun ki?
0.
Ben attım götümde.
Matematiğim yok ki oğlum benim.
Ben attım. Baba sen seç cezayı, kime ne veriyorsan ver ya.
Tamam.
Tokatla bizi ya.
İkimizde de tokatla ya.
Pişmiş Yasin yiyeceksen pişmemiş yiyeceksin.
Pezevenk.
Hadi bak.
Bari vermişken bir tane de kap ver.
Soruları bildiğimiz biliyor ki bilemiyoruz anasını satayım.
Ben size güzel sorular bulacağım.
Ananın ay! Puh, iğrenç herif, pislik, siktir git. Git, git videomdan git, siktir git. İğrenç herif. Kabuğuyla yedi ya. Pislik misin amına koyayım ya? Kabukla yenir mi ya? Midem bulandı ya, midem kalktı ya. Kur'an çarpsın. Ye onu ye, ben görmedim. Yedi mi kanka?
Yedim oğlum, dışarıttım ya, aldım.
Baba benim midem kaldırmıyor artık, ben eve gidebilir miyim?
<laughs>
Nasıl bir video amına koyayım ya? Bu şekilde giderse miden haklı olacağız amına koyayım. Ya ben pişmişim yiyeyim.
Kafaraklı olalım bence.
10 numara kanka, bayılıyorum amına koyayım.
Ben o şeyi sevmiyorum mesela.
Tuz var mı tuz?
Devam ediyoruz. Ben doymaya başladım oğlum.
Gelsin. Ama burada hile vardı çünkü ben su demiştim.
Hile mile yok ya. Ben de ne gelecek çok merak ediyorum. Soru gelsin abi.
Hangisi tarihteki Türk devletlerinden biri değildir?
Aha. Sor.
A. Emevi Devleti. B. Avar Kağanlığı.
Avar Kağanlığı.
Emevi Devleti.
Emevi Devleti.
Emevi Devleti değildi. Doğru cevap. Sen yanlış bildin. Abi bu seferki ödülümüz çiğ patatesle pişmiş patates.
Ben bu arada
Ben mi bunu yanlış bildim, doğru bildim?
Sen yanlış bildin, o doğru bildi.
ben Emevi Devleti şey diyecektim. Değil diyecektim.
Yemin
Allah çarpsın.
Ya oğlum sen geç bir soruyu, geç bir soruyu.
Zaten soru değildir diyor kanka.
Ha öyle mi?
Evet. Siz salaksınız.
Oğlum ben
Samet'in bakışına bak.
Soruyu.
şansı bildim ya.
Samet'in bakışına bak, sen böyle bakıyor.
Ya oğlum soruyu yanlış anladık o zaman.
Samet böyle bakıyor.
Bir dakika.
Soru çok saçma.
Sen niye itiraz ediyorsun?
Soruyu yanlış anladık.
Bir dakika bak. Yanlış bildiği için nasıl itiraz ediyor görüyor musun?
Bu genel kültür soruları mı?
Evet kanka, bu genel kültür sorusu.
Bu nasıl genel kültür sorusu amına koyayım?
Baba ağır genel kültür soruları bunlar.
Tarih ağır gelen.
Al.
Bir daha.
Galatasaray hangi yılda UEFA Kupası almıştır?
Ah, şöyle sorular sorun.
Sanki bileceğim.
A 2000, B 2001. Bak sana bakıyor, sen de söyle. <laughs>
Sen cevapla ilk başta. Taş kağıt makas yapalım, cevaplayalım.
<laughs>
Cevaplıyorum. Ben mi? Ha, sen cevaplıyorsun.
Sen cevaplıyorsun, ben kazandım.
Sen. Ha.
Yenilen cevapla.
Vay amına koyayım, normalde yenen cevaplamıyor mu?
<laughs>
Ne cevap abi?
2000.
2001. 2001.
2000 doğru cevaptı abi. Bu seferki ödülümüz çiğ patatesle pişmiş patates.
Ah.
Doğum tarihim 2001.
Hangisi?
Kanka böyle içecek mi içecek yok mu ya?
Ha var. Sıcak kolayla soğuk kola var.
Vay gelsin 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 gel gel.
Yok yok yok, gelmesin gelmesin.
Kanka biraz sanki bununki ısınmamış gibi.
Isıtayım mı daha?
Yok yok, gerek yok, iyi.
Getir bardağı getir.
Ha neyse lan zehirlenir. Lan dur ben millet görsün millet görsün millet görsün.
Bardağı getir.
İnsanlar görsün. İnsanlar görsün.
Tamam.
İç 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 lıkır lıkır iç lıkır lıkır. Hani soğuk kola içelim.
Onu çok ısıtmadım su kadar ya kanka. O yoksa sıkıntı olur diye.
Direkt zehirlenme.
İçinde bileşenler var ya, o yüzden.
Daha içecek var mı? Yo yo.
Ha başka mı? Yok.
İçecek yok mu?
İyi, ben bunu patatesinin yanında saklayayım soğana kadar.
Soru gelsin abicim.
Sordum soruyu, soktum boruyu.
Bunu bilmeyeceğiniz için geçiyorum abi.
Söyle bakayım.
Ya <laughs> sen...
<laughs>
Kıbrıs Barış Harekatı hangi tarihte gerçekleşti?
Bence geçelim.
Gerek yok. Gerek yok.
Boş ver baba, geç.
Ben hayatta bilemem böyle sorular. Güzel bir soru.
Ha bak bu güzel. Hangi ülke Asya kıtasındadır?
Hangi ülke Asya kıtasındadır?
A. Madagaskar, B. Singapur.
Madagaskar, Madagaskar.
Baba Singapur ya. Asya kıtasındadır.
Singapur abi.
Ben Madagaskar'ı çok seviyorum.
Singapur doğru cevap.
Madagaskar.
<laughs> Bak nasıl gülüyor orada.
Madagaskar Avrupa değil mi?
Kanka Madagaskar Afrika'nın bir ili gibi bir şey yani.
Anadolu.
O Afrika'da. Evet evet tamam hatırladım. Ha.
Ya Brezilya ya Afrika, ikisinden biri kanka, tam hatırlamıyorum şu anda.
Evet evet. Neyse. Doğru cevabı kim bildi, ben bildim değil mi?
Sen bildin kanka.
Samet öleceksin bu videoda biliyor musun? Sıcağı ben almıyor mu?
İstediğini sen seçiyorsun, ben bir şey demem.
Ben sıcak alacağım ya.
Oğlum anlamadı ki bu. Diyorum ki Allah'tan kolu sıcak, birbirini eşitliyor.
Aa tamam. Soğuk soğuk ye bakayım.
Yıkadınız değil mi lan?
Yalan ye ye az daha ye. Şu ikisini de yiyeceksin. Nasıl tadı?
Muazzam.
<laughs> Kıtır kıtır ses geliyor. Ay kokusu buraya geldi. Son bir tane daha ye benim hatırım için. Hadi. Abin için. Diyorlar ki şurada abin ölüyor ya bunu yiyeceksin.
Geber.
Vay orası. Gelsin sorumuz.
Hangisi Kanuni Sultan Süleyman'ın eşidir?
Hangisi Kanuni Sultan Süleyman'ın eşidir?
Hepsi. <laughs>
A. Hürrem Sultan, B. Kösem Sultan.
Hürrem Sultan.
Kösem Sultan.
Ya senin kafanı sikeyim ya.
Ya Hürrem desene oğlum.
Buraya koy. Buraya koy bu arada. Senin kafanı Hangisi bir hücrede bulunan organeldir?
Organel mi? Organel mi?
Organel ne ya?
Organeldir.
Organel.
Aynen abi, organel var.
A.
İyi organel.
A. DNA, B. Lizozom.
Lizozom.
Abi yeni bir soru gelsin. Ben de bilemem böyle genel kültür soru.
Lizozom. Doğru mu?
Lizozom ben bilmiyorum abi.
Lizozom doğruydu.
Kimya.
Bilmiyorum yani.
Dur bakayım o zaman.
Bir tane adam akıllı soru gelsin.
Ne alaka?
Lizozom bilmiyorum.
Ah, bunu bilirsin bak.
Tamam.
Genel kültür sorusu diyor. Bunu soracağım, bilecek şimdi.
Tamam.
Cristiano Ronaldo daha önce hangi futbol takımında oynamıştır? A. Liverpool, B. Manchester United.
Manchester United.
Manchester United.
Doğru abi. Bunu bilemezsiniz, geçiyorum cahil köpekler.
<laughs> Vay piç kurusu.
<laughs> Yavşak.
Türkiye Süper Ligi'nde 4 yıldız olan futbol takımı hangisidir?
Galatasaray.
A. Galatasaray, B. Fenerbahçe.
Onu da bilmeyen ona koyayım yani.
Galatasaray. Devam et.
Fenerbahçe hala 3 yıldıza devam.
Aha. Hangi hayvan memeli değildir?
Aha.
Sor bakalım.
A. Yunus, B. Penguen.
Yunus.
Penguen.
Yasin yanlış bildi.
Penguen mi? Penguen memeli değil mi?
Kanka Yunus memeli.
Yunus'un memesi mi var amına koyayım?
Kanka öyle değil, memeli hayvan olarak geçiyor. Yani hayvanlarını emziriyor.
Dişi olarak geçiyor yani.
Hayvanlarını emziriyor. Onun gibi bir şey yani.
Allah Allah. Ben hiç
Tamam hadi sıcak yemek gelsin, ben sabahtan beri soğuk soğuk.
Yunus'ta meme görmedim yani. Sen gördün mü?
<laughs> Hayır bak, memeli hayvanlar memesiz hayvanlar diye bir kısım var, tamam mı?
Sende ne meme var?
<laughs> Kadınlarda da var ama. Ama onda bu bir mi?
Allah Allah.
O çocukları da emziriyor, bizimkisi gösteriş.
Bilmiyorum. Tamam. Gelsin yemekler. Hancı getir. Bu cidden donmuş pizza mı?
<laughs> Evet.
Donmuş pizza mı yiyeceğim ben? Yapma yapma, ben bunu yiyeceğim. Gerizekalı buz gibi lan. Allah çarpsın buz gibi.
Sıcak su koyayım mı kardeşim? <laughs>
Kanka midem kalktı, ben bunu yiyemem. Allah çarpsın ben bunu yiyemem.
Yersin. Bir aç.
Ben bunu yiyemem.
Bak. Burada kardeşini kesiyorlar deseler.
Ananı siksinler burada kardeşimi.
<laughs> Orası bu. Aç şuradan bir dilim at. Dil at.
Sana 500 milyar para verecekler. Şunu yiyecek misin?
Yerim.
Ben mi?
He.
Ben yerim kanka.
500 milyara.
Yerim.
500 bin lira sana da verseler sen de yersin baba bu arada.
Yok baba yiyemem ben ya.
500 milyar cash önünde duruyor böyle.
Baba donmuş lan bu, donmuş donmuş.
Lan bir şey olmaz, ne olacak? Yerim yerim yerim, gider kusarım sonra parmak <laughs> atarım kusarım, ne olacak?
Arkadaşlar. Donmuş, bakar mısınız lütfen?
Aynen daha pişmedi o ya. Pişirmedik yani. Isırmadın. <laughs>
Ama hala bütün duruyor. <laughs> Nasıl oluyor?
O hayalinde yiyor. <laughs>
Evet, hayalimde yiyorum arkadaşlar. Bana bunu yapmayın, ben bunu yiyemem.
Yaparsın, yaparsın.
Lütfen. Sen yedin mi?
Yedim ben.
Oğlum bu kötü kokuyor lan.
Burada önünde 1 trilyon para varmış gibi düşün.
Hayatta yemem. Ben istemediğim bir şey yiyemem. Ama sizler için sıkın lan.
Kafana silah dayamışlar.
<laughs> Allah Allah.
Amına koyduklarım. Benden ne götürebilirsiniz ki?
Baba bakayım ne kadar ısırmış.
Çiğ çiğ. Isırmış işte az bir şey.
Az bir şey ısırmış. Yeter herhalde ya. O salak kusar yoksa biraz daha yersin.
Yeter. Çok daha bir bok var mı? Daha ne yiyeceğiz bilmiyorum.
Bok yiyeceğiz.
Başka bir şey yok kardeşim.
Böyle giderse <laughs> bile yiyeceğiz yani bu videoda az kaldı.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar, bugün de çok garip garip şeyler yedik ama güzel bir eğlenceli bir video oldu. Bilgili bir video oldu en azından. Hani soru cevap falan filan. Samet de rahmetli oldu. Yapacak bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki bu tarz videolar görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı
Bana görmek istiyorsanız like atıp kanalıma unutmayın ve bildirim butonunu da açmayı unutmayın.
mutlaka ve şu anda hala da bir önceki videomu izlemediyseniz şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.